Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan. Erdoğan Türkiye'nin baş tacımızdır.
Evet, baş tacımızdır.
Evet.
Neden abi?
Efendim?
Neden abi?
Fakir fukuranın babasıdır.
Evet.
Yani kimseyi işsiz bırakmıyor. Her türlü tüm destek veriyor. AK Parti bizim başımızın üstünde yeri vardır.
Evet.
AK Parti'ye her zaman saygı sonsuzumuz, her şükranlarımızı Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sağ ol abi.
Baş tacımızdır.
Abi merhaba. Erdoğan İmamoğlu.
Abi ben yabancıyım.
Okey, yabancı. Abim diyoruz ki Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
Abi 20 senedir ortam belli.
Evet. Ne var ortamda abi?
Emekliyiz abi.
Sağ ol. Erdoğan İmamoğlu diye soruyor.
Erdoğan abi.
Erdoğan diyoruz, sağ olasın. Merhabalar.
Merhaba.
Soru soralım. Turkish?
No.
Okay, thank you. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu sağ olasın. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Erdoğan.
Neden abi?
Güveniyorum.
Evet.
Yeterli değil mi? Güvenden daha güzel, büyük bir duygu mu var? Yok.
İmamoğlu?
Alışamadım. Güvenemedim. Vaatleriyle icraatları hiç birbiriyle bağdaşmadı. Bir Türk vatandaşı olarak ondan beklentim millete karşı söz verirken ağzından çıkana dikkat etsin.
Sağ olun. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyorum.
Tabii ki Erdoğan.
Neden?
İyi.
Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Valla şimdi ben emekli olduğum için şu anda bir şey diyemiyorum. Hangisi?
Bu pazar sandık geldi diyelim. Vermeyecek miyiz abi?
Kim Türkiye iyi yönetecekse, milleti aç bırakmayacaksa, ortamı bulacaksa ben ondan tarafım. Kim olursa.
Var mı isim?
İsim vardı tabii illakine. Şimdi Şimdi Erdoğan İmamoğlu olursa valla İmamoğlu'nun yaptığı bir şey demedik.
Erdoğan İmamoğlu olsa.
Cumhurbaşkanımız ilk önce iyi yönetti. Sonra bu soranlarda biliyorsunuz artık dememize gerek kalmadı. İnşallah Türkiye önümüzdeki günlerden iyi günler olur. Onu temenni ediyoruz. Kim iyi olursa olsun.
Sağ ol.
İmamoğlu.
İmamoğlu sağ olsun. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu ya. Ya İmamoğlu hiç olmazsa insan hakları var.
İmamoğlu'nda var mı?
Var.
Tutuklandı biliyorsun abi.
He biliyoruz tabii.
Yerinde miydi? Doğru karar mı?
Yok ne doğru karar ya. Ya adam kral istediğini sokuyor, istediğini çıkarıyor.
Evet.
Türkiye krallığa gidiyor. Allah sonumuza hayır getirsin.
Sağ ol.
<laughs> Sen de sağ ol.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Efendim?
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Sağ ol abim. Devam edelim. Hanımefendi merhaba. Merhabalar. Turkish. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu abi? Abim Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan İmamoğlu.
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 Neden abi?
Dürüst, ahlaklı, iyi insan. Güzel.
Teşekkür.
Türkiye için faydalı.
Sağ ol abi. Abim Erdoğan İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim, kolay gelsin.
Sağ olasın. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Erdoğan.
Neden abi?
Erdoğan.
Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Şaşırmayın. İmam.
İmamoğlu. Sağ ol. Abim merhaba. Erdoğan İmamoğlu aday olsa var mı? Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Abi hiç karıştırma oraları. Erdoğan.
Var mı neden abi? Erdoğan İmamoğlu abi.
Tabii ki Erdoğan.
Var mı neden abi?
Nedeni çok görmüyor musun?
Gel abi. Hanımefendi merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu diyorsun?
Erdoğan.
Siz abim Erdoğan İmamoğlu.
Ne, ben yabancı.
Nereliyiz?
Kosova.
Teşekkürler. Sağ olun. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Pardon?
Erdoğan İmamoğlu aday olsa kimi tercih eder?
İmamoğlu tabii ki.
Neden abi?
Bir kere şu an hukuk devletinde değiliz. Adı hukuk devleti. Adalet diye bir kavram kalmadı. Ondan dolayı İmamoğlu.
Tutuklandı biliyorsunuz. Diploması da iptal edildi.
Bu siyasi bir oyun. Kimse buna inanmıyor. Ben de inanmıyorum. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Ben bir ülkücüyüm. Ben bir bozkurtum. Buna rağmen adaletsizliğin olduğu hiçbir şeyi desteklemiyorum. İnsan ilk önce insan hakları, insanların özgürce yaşayabilmesi, insanların kendini özgürce ifade edebilmesi. Tabii insanlar kendini özgürce ifade edecek derken vatana, millete ve bayrağa saygısızlık yapmadan, helal getirmeden bunları söylüyorum. Ayrıca hiçbir kişisel ikbal devletin ve milletin önünde olamaz. Devlet nedir? Devlet milletin kendisidir. Yeterli mi? Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Erdoğan.
Neden abi? Erdoğan İmamoğlu.
Cezayir abi.
Cezayir. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan diyoruz. Size soralım abim. Erdoğan İmamoğlu. Abim merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu abim?
İmamoğlu abi. Nasıl Erdoğan? İmamoğlu, ben İmamoğlu. İmamoğlu olmasa İstanbul bitmişti.
Şu an yok abi İmamoğlu.
Hı?
Şu an yok.
Yoksa gelir.
Gelir mi?
Gelir.
Gelemez abi.
Gelmezse dünya bu böyle kalmaz.
Evet. Çıkar mı diyor?
Ha?
Çıkar mı?
Çıkar abi, çıkar. Nasıl çıkmaz? İmamoğlu olmasa hiç Türkiye bitmiş, İstanbul hepsi almış, hep satmış, satmış, gel gösteriyor.
Evet.
Gelse gösteriyor.
O kadar.
O kadar.
Sağ olasın abi. Hanımefendi merhaba.
İnanmasa da gel gösteriyorum.
Evet, inanmayanlara göster.
İnanmayanlara gel de yürü yürü hepsi gösteriyor.
Tamam, yorum yazacaklar abi.
Şey vermişler. Nedir bir papası ne? İsmini unuttum ya.
Papaya mı vermişler?
Ya bir Ermeni vardı ismi. Vallahi ben bir şey.
Tamam. Sağ olasın. Abim Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Sağ ol abi. Erdoğan İmamoğlu kardeşim.
Erdoğan abi.
Erdoğan diyorsun. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu? Erdoğan İmamoğlu.
Ne?
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
La İmamoğlu nedir Erdoğan? Erdoğan dünyanın adamıdır. Sen imam kimdir?
İmam İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ya boş ver sen. O bundan sonra gelse kazanır mı kazanır mı?
Çıkarsa kazanır diyorlar abi.
La o boş boş bu.
Niye abi?
HDP var ya HDP. O verdi. Bundan sonra o vermez ki.
Niye vermez abi?
Vermez ki tabii ya. O kimdir? Hırsızlık yaptırmış.
Aldım abi.
Oldu tabii ya. Ne? Boşuna mı cezaevinde?
Boşuna diyorlar abi. <laughs> Ben demiyorum abi.
Ya böyle, böyle şeyler olmaz olmaz yani.
Sağ olsun.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Bugün Hristiyan alemi bütün gözü Türkiye'de. O daha dünkü çocuk daha gelmiş burada bir belediye verdi. O da HDP ona verdi. Onun için yoksa kazanamaz o.
Daha da kazanamaz diyorsun.
Mümkün değil ya.
Sağ ol abi.
Sen anladın?
Anladım abi. Devam edelim. Sağ ol.
Ya onun için sen bu İstanbul, Türkiye Cumhuriyeti demek merkez İstanbul'dur. Sen İstanbul'u kazanmışsın. Sen nasıl tenezzül ediyorsun, hırsızlık yapıyorsun? Sen anladın mı ne dedim?
Anladım abi.
Ayıp değil mi? Günah değil mi? Değil mi?
Sağ ol abi. Tamam. <laughs> Teşekkürler. Abi merhaba.
Senin ismin ne?
Kadir abi. Devam edelim. Sağ ol abim.
Hadi güle güle.
Görüşürüz abim.
Benim sana bunu söyledim boş değil. yani
Tamam abi dur da yayın yapayım, devam edeyim abi. <laughs> Konuşuruz. Dur abi sağ ol. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu sağ olasın abi. Abim merhabalar. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz abi.
Sarma abi, boş ver.
Sordum abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz abi.
İmamoğlu.
Var mı neden abi?
Şartlar, ülke ortamı belli olmuyor mu?
Evet. Sağ ol. Teşekkürler. Evet yavaş yavaş sonlandıralım artık. Abim diyoruz ki Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Son soruyu da sana sorayım abim. Diyorum ki Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
Kim abi?
İkisi de işte.
İkisi kalsa.
İkisi de olmaz. Selahattin Demirtaş.
Demir ikisi de kalsa abim Demirtaş.
İkisi de olsa olmaz.
Tamam abi.
Bizim Selahattin Demirtaş, başka bir şey olmaz.
Sağ ol abi. Devam edelim. Son soruyu. Son soruyu da abimize soralım. Abi merhaba. Son soruyu da sana sorayım abim. Diyorum ki Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Erdoğan.
Neden abi?
Bak şu bolluğu biz gördük yaşımız itibarıyla.
Evet, o yüzden.
Anlatabildim mi? Heh.
Sağ ol abi. Size de yayını kapatıyorum. Teşekkürler.